Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Willing maçında size karşı karşıyayım. Sizin karşınızdayım. Pardon, yanlış cümle oldu. Ama çok yanlış bir yere atladım. Ben gidip şuraya geleceğim arkadaşlar ya. Önümde adam var.
Marked a location.
Burada bir adam ha. Açıkta koşan bir adam bir. Lan sıyırdı bu. Lan nasıl ölmedin ya? Seni çekeyim. İkilimiz halimiz hayırlı olsun da abi nasıl ölmedi ya? Arkadaşlar şimdi şunun peşine gideceğim. Aha. Bot lan bu. Allah'tan bot yoksa öldürmüştü. İkinci kilimiz de geldi. Gidelim şuraya. Oo, buraya 4 kişi almışız. Helal lan bize. 5 kişi var bölgede. Bir kişi fazla. Ben de şimdi onu öldürmeye gidiyorum. Öldürürsem bu videoya 20 like gelsin. Fazla da bir şey istemiyorum zaten. Şurada arkadaşlar. Onu öldürürsem 20 like. Hadi lan. Abi ölmedi ya. Haydi. Oha! Daha ne kadar yemelisin acaba? Ölmek için. Gusülle gelmiş ya oyuna. Hadi. Abi ağaç bakından görüyorum ha. Ya bayamadık ya. Allah belanı ya. Sinirim bozuldu abi. Gösterme gösterme görmüş şuraya. Adam var. Bak açıktan gidiyorum da öldürmesin abi. Aa, ayak sesi. Aa, Allah'tan bot ha. Şunu işte oyunun sesini açalım arkadaşlar.
Bir adam daha var burada. Sağlam spreyler. Arkamda ses var. Arkamdan araç gelmiş. Hala ses almadım. Şu aracı alayım, hepsini araçlayayım.
Watch out!
Haydi gidelim. Birisini gördüm. Hop. Vayda Yusuf. İyi bak kendine. Oo. Nerede? Göremedim, taş arkası. Hadi göster İso. Geliyorum o zaman üstüne. Haydi dansa. Kaldır beni dansa. Görüşürüz, iyi bak kendine. Kick Shark. Haydi dansa. Kaldır beni dansa. Epey çek. 2x çek. Bak oyununa. Ama burada bir kişi daha var. Ona da gidelim abi. Ona da gidelim. Ağaç arkası. Ağaç bakından gördüm. Hop. Ananı. Aldım da onu. Arkadan sıkıyorlar. O arkaya dikkat etmek lazım. Haydi dansa. Artık açtığımda haydi dansayı söyleyeceğim. Hop gidelim şuraya. <clears throat> Ben rush'çı oynuyorum arkadaş. Ben Türk milliyetçisiyim. Neredesin abi? Mike'sini duydum abim. Hadi göster abim.
Watch out!
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sen bir yan. Seninkini çekmekle uğraşmayayım. Yanmadım, Allah da senin belanı ya. Önümde sesler geliyor. Her tarafta ses var. Arabayı al, her tarafı gez abi ya. 7 kill. Güzel video çıkar mı ona bakacağız.
Kill lazım çünkü bana kill kill. Bana şey lazım değil. Oy. Muhammed öldü. Muhammed 47. Oo, orada çok büyük sesler var. Oğlum adamlar nerede lan? Sen oradasın, seni gördüm. Oo.
Gidiyor gidiyor atlar ya. Öldü günah ya.
Sen düştün. Seni çektim Allah! Önümde. Onanın. Arkadaşlar son 7 mermi. <laughs> Aha. Hançer hançer hançer. Al al al. Oğlum 37 mermi. Aha gördüm. Aa iki kişiler. Bana deniyor. Seni de aldım. Seni de aldım. Mermim kalmadı. Dur sıkma. Dur seni çekeyim. Aha. Lan bu botmuş lan. Dur dur dur. Şu taş arkası bot. Onların da bu ne bot oğlum? Adam sağlam adam. Of. Aradan kıyıdan aldık. Sen de gittin. Orada kim ya? 12 kişi. 12 kişi pardon. Ben kendi arabamı alayım bir tur daha. İşte benim böyle heyecanlara ihtiyacım var arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Gidelim arabamızı alalım, killere devam. Ayak sesi, ayak sesi, ayak sesi. Aha karşı karşıyayız. Abi Yaren. Tekrar mı seni aldım ben? Yaren ikinci killimsin Yaren. Yaren. Yasemin miydi Yaren miydi? Yaren iyi. İyi bak kendine.
Demek ki gerçek adamlarmış arkadaşlar bunlar ki bunlar yine tekrar bana dediler. <coughs> Güzel güzel ya. Adam aramaya devam. Axis gördüm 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 gördüm.
Marked a location.
Baydım. Seni de aldım be. Takım bitti komple. Of. Aha. Hadi be ye be. Daha bakından yemiyor arkadaşlar. Gördü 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 gördü. Oy ölüyordum. Düşersen kurtaramazlar, öyle düşün Orhan. Düşersen seni kurtaramazlar. Yatıyor bir de. Onanın. Ananı babanı. Oy aldı.
Awesome.
Abi cana bak. Kit yok mu lan sizde? Yok, siz daha yeni atlamışsınız. Abi. Çok iyi sıkıntı, bir kişi kaldı arkadaşlar. Winner winner. Aha o ses de geldi. Haydi gidelim oraya. Haydi dansa. Kaldır beni dansa. Bir numara alma, bir numara alma. Haydi dansa. Kaldır beni dansa. Neredesin lan? O nerede bu? Aa. Yapıştır olsun bu yakana. Ya abi ya. Winner winner chicken dinner. Orhan Bra. 15 kill kardeşim. Takım ben squad. İyi bakın kendinize. Haydi bay bay.